Yangın çıkıyor, insanlar dışarıya çıkacaklar, müsaade etmiyorlar. Binanın içerisinde otuz beş tane kardeşimiz yanarak şehit oldular. Allah Teala bize Müslümanları anlatıyor, mustazafları anlatıyor. Bize ne oluyor, neden? Ya Rabbi bize katından yardımcı, bize katından dost gönder diyen müminlere, mustazaflara, kadınlara, çocuklara neden yardım etmiyorsunuz? Kardeşlerim, onlara yardım edemiyoruz. En azından o feryadı dünyaya duyuralım. Yani bir hayvan elbette ki onun da hakkı var, hukuku var. O hakkı, hukuku da dünyaya Peygamber Aleyhisselam öğretti. Ama köpekler öldüğü zaman bakıyorsunuz gündem oluyor. İnsanlar konuşuyorlar, haber bültenlerinde varlar. Ama Müslümanları evlerine hapsetmişler. Dışarıya yangın anında da çıkarmıyorlar. O halde yanarak apartmanda ölüyorlar. Allah Teala onları bize sorar, mahşerde sorar. Sırat köprüsü üzerine o kadınlar, çocuklar, kızlar gelirler. Çin kafiri bize böyle zulmederken imanımız, İslam'ımızdan dolayı bizi diri diri yakarken siz neredeydiniz ey Müslümanlar diye mahşerde sorduğu zaman Allah Teala'ya bu sualin hesabını nasıl veririz?